Peki kimi seçiyorsunuz?
Bugün Lenny ailesini görecek.
Gerçekten mi?
Sağ ol.
Nasıl hissediyorsun?
Ben ona iyilik yaptım, şimdi de o bana bir iyilik yapıyor bence.
O zaman kütüphane hakkını ben alıyorum.
Ve ee, bir bakıma ceza almamızın sebebi de o.
Ya!
Herife bak, şu an polisle işbirliği yapıyor. Şaka gibi.
Tüm eşyaları toplayın hemen.
Ciddi misin?
Aa, ve bir sürpriz daha var. Ailenle istediğin kadar görüşebilirsin ama sen dönene kadar o hücreden çıkamaz.
Tamam.
Vay be, çok fena.
Chandler, Ian'ı hücreye götür.
Mutluyum ama aynı zamanda kendimi kötü hissediyorum.
Sen de kitap kaçırma o zaman.
Kitap kaçırmaya devam edeceğim müdür.
<laughs> Tam bir suçlu gibi. Kapat kapıyı.
Takıl sen.
Of, çok fenasınız.
Girin içeri. Lenny de sizi bekliyor.
Merhaba baba.
Lenny!
Merhaba baba.
Lenny!
Git yanına.
Baba! Bakın babanız burada.
İnanılmaz tatlı.
Seni çok özledim canım. Oo canım.
Hey, babanı üniforma yerine turuncu bir tulumla görmek nasıl bir his?
Evet, normalde hiç giymez.
Çok garip.
<laughs> Ailen burada istediğin kadar kalabilir ama unutma, partnerin onlar gidene kadar hücrede kalıyor. Size iyi eğlenceler.
Sağ olun. Gel bakalım. Babanı özledin mi canım? Babanı özledin mi? Ailem yanımda olduğu için çok mutluyum. İstediğim kadar burada kalabileceklermiş. Bu kesinlikle bana da büyük moral kaynağı olacak. Ve yüzüncü güne kadar devam etmemi sağlayacak. Sadece burada olanların değil, herkesin benimle gurur duymasını istiyorum.
Sana güveniyoruz.
Merak etme.
Lenny ailesinin dışarıda keyif yaparken duyuyorum ama ben kilit altındayım. Köpek gibi. Burada geçirdiğim her dakika hücrede oturduğum için daha fazla sinirleniyorum. Stres sonrası travma gibi. Berbat.
Ian'ın düşünmek için biraz zamanı oldu. Ama saatler geçtikçe Lenny'nin ailesiyle vakit geçirmesi Ian'ı gitgide daha da sinir etti.
Ian, süren doldu.
Bak ne diyeceğim, hücredeyken sana bir lakap buldum.
Öyle mi? Neymiş?
Sen Gammaz Lenny'sin.
Bir bakıma ceza almamızın sebebi de o.
Kitaplarımın yerini ihbar ettin kanka. Şuna baksana. Hepsini almışlar.
Bu ne dersem o tavırları ne öyle?
Biraz sinirliyim. İçeride kilitliydim. Sense keyfine bakıyordun. Ben ne yaptım? Hiçbir şey kanka.
Kendin kabul ettin. Bu şikayet neden?
Kütüphaneden kitap çıkartma fikrini benim üstüme yıktın ama.
Her şeyi çekiyorlar.
Ama yine de birlik olabilirdik bence. Sen beni sattın.
Hayır, seni satmadım ben.
Yatağın altını bilmiyorlardı.
Kanka, kamera görüntüleri var. Ne saçmalıyorsun?
Ama ben tek başıma hücredeydim.
Adamların kamera görüntüleri var.
Yatağın altına bakmamışlardı kanka.
Beni dinleyecek misin yoksa kendi hislerini mi anlatacaksın?
Takım için en büyük cezayı ben aldım.
Evet, sen böyle diyorsun zaten. Ben de şunu söylüyorum. Lafına dikkat et. Tek diyeceğim bu.
Tamam.
Yani...
Sen kendi kararını verirsin, ben de benimkini. Ne olacaksa olur, değil mi?
Tamam, ne olacaksa olsun.
Beni gammazladın.
Ian bugün biraz daha moralsiz gibi görünüyor. Ben ailemi gördüm, o görmedi. Bu da sonuç olarak ortamı biraz değiştirdi. Satranç oynamak istemedi. Basketbol oynamak istemedi.
Lenny ile aramızdaki konuşmalar azaldı. Onun kendi rutini var, benim de kendi rutinim. Durum bundan ibaret.
Aradaki mesafeye rağmen Lenny arkadaşını düşünmeden edemedi.
İyi misin?
Moralim bozuk.
Ne oldu?
Artık eve gitmek istiyorum. Yeter yani.
Yarışmanın daha yarısında olmamıza rağmen Ian artık bırakmaya hazırdı.
Of, bir an önce eve gitmek istiyorum. Tek istediğim eve gitmek. Yıldım artık.
Lenny'nin arkadaşıyla arasını düzeltmenin bir yolunu bulması gerekecek. Çünkü istedikleri an ayrılabilirler ancak Ian eve giderse ikisi de kaybeder. Baylar!
Günaydın Jimmy.
Günaydın. İkiniz için de iyi bir haberim var. altmışıncı gün teklifimiz. Bu sizi tekrar bir araya getirecek bir şey. Hey Chandler! Gönder gelsin.
Geliyor. Aa, şuna bakın.
Televizyon. Biliyorum eski bir televizyon ama hapiste olduğunuz için bununla yetinmeniz gerekecek. Önümüzdeki kırk gün boyunca bu filmleri izleyebilirsiniz.
ellilerde mi doğdunuz? Bu filmlerde ne?
Film izlemek istemiyor musunuz?
Masa oyunları da dahil mi?
Elbette. Hepsini her gün bir saat kullanabilirsiniz. Karşılığında sizden sadece otuz bin dolar alacağız.
Bence bu adam kafayı yemiş.
Bilmiyorum, cazip bence.
Tamam.
Günde bir saat mi?
Günde bir saat. kırk saatlik eğlence var.
Jimmy, bir saatte bir film bitmez bile.
Evet, sadece bir saatini izlersiniz, televizyonu götürürüz, ertesi günde diğer bir saati izlersiniz.
Film seçkisi pek bana göre değil.
Bu çok kötü bir teklif. Asla olmaz.
Hayır mı?
Hayır.
Hey, canınız sıkılıyor sanmıştım. Sorun değil, Chandler televizyonu çıkaralım.
Of ya dostum.
Hey, dur bir Chandler, üstünü ara.
Hiçbir şey yapmadım.
Üstünü arayın. Şaka gibi.
Donunun içinde mi?
Kuralları çiğnediğinden beri kendini acındırıp duruyor. Hey, başka bir şey çalmadan çıkarın şunu buradan.
Güle güle televizyon, güle güle video, güle güle Titanic.
Ian tekliflerden pek memnun kalmamıştı. Lenny de bu yüzden Ian'ın gideceğinden korkmaya başladı.
Her on günde bir darbe yiyorum gibi hissediyorum. Aile yok, telefon görüşmesi bile yok. Açıkçası berbat durumdayım.
Kesinlikle daha çabuk parlayan biri olduğumu düşünüyorum. Biraz sinir bozucu oluyor. Herif hep şikayet edecek bir şey buluyor.
İkinci kez üstümden kamyon geçmiş gibi oldum. Artık burada kalmak istemiyorum.
Bırakmasından ciddi ciddi korkuyorum.
Eve gitmek istiyorum.
Eve gitmek istiyorum diyor.
Tek düşüneceğim şey o kazık olacak. Son etapta bana kazık attı. Kazık yedim, kazık yedim, kazık yedim.
Keşke artık birazcık sussa.
sekseninci gün için çok büyük bir teklifi planladığım için aralarındaki anlaşmazlığı kendi başlarına çözsünler diye yetmişinci günde onlara hiçbir şey vermedim.
Böylesine bir şeyin içindeyken işin tam göbeğinde olmak zor. Son haftalar çok moral bozucuydu. Tek yapabildiğin okumak, spor yapmak ve satranç oynamak. Zihinsel olarak yıpratıcı. Eve gitmek istiyorum.
Yine o günlerden biri. Ian yine eve gitmek istediğini söyledi durdu. İşim biraz zor olacak. Onu ikna etmeliyim.
Yarışmacılardan herhangi biri istediği zaman ayrılabildiği için Lenny sürekli olarak Ian'ın erkenden gidip ikisinin de uğruna çalıştıkları parayı kaybedeceğinden endişeleniyordu.
Saat kaç?
Kendine bir saat almanın vakti geldi.
Satranç oynar mısın diyecektim ama yerime gidip oturayım bari.
Onun adı Leonard. Namı değer Gammaz Mahkum. <laughs>
Kendi kendine ihbar ettin.
Aa.
Kendi şakasına gülüyor.
Bakın Gammaz Mahkum geldi.
Gerçek mahkum sensin, ben değil.
Ian'ın bazı şeyleri kolay kolay unutmayacağı çok belliydi.
Burada yalnızca bir kez ziyaret hakkı vardı ve onu da sadece Lenny kullandı.
Yarışmada kalmak isteyen Lenny sona ulaşmak istiyorsa Ian'ın moralini düzeltmesi gerektiğini biliyor.
Hayat güzel.
Hayır, beni daha beter yapıyor.
Ama işler daha da kötüleşti.
Buradan erken çıkmama engel olabilecek hiçbir şey yok.
Ian'la burada olup sürekli olumsuzluk yayması cidden çok sinirimi bozuyor.
Bana daha az para teklif ederse kabul edeceğim.
Gitmek için mi?
Evet, gideceğim buradan.
Sona sadece yirmi gün kala başarısız olacak gibi görünüyorlardı. Bu yüzden aklıma bir fikir geldi. Bir sonraki teklifim dostluklarını yeniden alevlendirecek bir fırsat olabilirdi. Ya da bu videoyu tamamen bitirecek son hamle olacaktı.
Eyvah.
Aa, bu da ne böyle?
Nasıl ya?
Evet millet, karşınızda dokuz yüz kiloluk bir kaya var. Kayada içinde tam tamına yüz bin doların olduğu kutunun anahtarı bulunuyor. Eğer bu parayı istiyorsanız kayayı parçalayıp o anahtarı almak için önümüzdeki on gün boyunca günde bir saatiniz olacak. Bu riski kabul ederek hemen bana elli bin dolar veriyorsunuz. Eğer tamamlarsanız yüz bin dolar sizin oluyor. Bu işin altından hakkıyla kalkabilmek için birlikte çalışmak zorundasınız. Karar vermek için size biraz zaman vereyim.
Sağlam uğraşmamız gerek. Ian çalışmayı sevmediğini biliyorum ama elini taşın altına koymalısın.
İkimiz de vurabilecek miyiz peki?
Dostum hallederiz. Sakin ol. Tamam işte. Halledeceğiz.
Hiç sanmıyorum Lenny. Bu resmen yol soygunu gibi.
Şimdi bakalım bu etap için yeterli olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Hallederiz. Bizde bu iş.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Tamamdır, bunu siz istediniz. Çocuklar elli bin doları götürün.
Sakin olun ama yakında geri alacağız.
Gitti bile.
Dikkatli olun.
Mahkumlar, ilk saatiniz başlıyor.
İlk bir saat boyunca kayaya hiç durmadan balyoz salladılar.
Çok zor.
Sanırım elli bini kaybettik. Burayı sevmedim. Bu kayayı delmek için dokuz saatimiz var.
Ama pek ilerleme olmasa da ertesi gün avluya çıkar çıkmaz hemen işe koyuldular.
Acelemiz var, oyalanacak vakit yok. Her dakika önemli.
İşte orada.
Ve kaya parçalama olayının daha ikinci saatindeyken Ian hemen moralci rolüne kendini alıştırmıştı.
Hadi Lenny. İşte böyle, işte böyle Lenny. Tüm gücünle indir balyozu Lenny.
Ve Ian dördüncü gün boyunca Lenny'yi kenardan izledi.
<laughs> Lenny!
Of be, berbat bir gün oldu. Enerjim bitti resmen.
Evet, ben de tükendim.
Takım olmamız gerek.
Bence Ian Lenny'nin hüsrana uğradığını fark etti. Çünkü ertesi sabah düşünce tarzında büyük bir değişim yaşadı.
İşte bu. Aferin sana.
Ve Lenny yorulunca Ian devreye girdi.
Anahtarı almak için biraz da ben vurayım.
Artık kayaya karşı bir takım vardı.
Adam çok iyi çalışıyor.
Çok sağlam bir parça kırıldı. Büyük ilerleme kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi koca çatlaklar oluştu. İşte bu, aynen öyle. Ha, çatlıyor.
Oo.
Oo!
Oo.
Artık umut var beyler.
Bizimkiler kaya parçalama işiyle oyalanırken ben de mister Beast Labs'in yepyeni hibrit serisinden söz edeyim. Bu deney tüpleri yeni çıktı. İçlerindeki rastgele hibrit parçalarını eşleştirerek kendi mister Beast Lab deneyini yapabilirsin.
Bana kaya katili derler.
Ve bunları daha da havalı hale getirmek için bir çizgi dizi çektik. Yani hibritlerle oluşturduğun karakterleri Ekim'de dizide izleyeceksin.
on sekiz dakika var.
Çok yaklaştık ama.
Hibrit oyuncak satılan her yerde var. Eşsiz parçaları topla ve sadece sana özel kendi canavarını tasarla. Pentar alsınlar mı? Bakalım kayayı kıracaklar mı? Ve her ne kadar ekip olarak çalışsalar da günde bir saatten on gün oldukça sıkışık bir takvim demek.
Mahkumlar, altıncı saatiniz doldu.
Bugünlük kaya bir, mahkumlar sıfır. İlerleme kaydedemedik.
Hiç ilerleme yok.
O anahtarı alıp bize yüz bin dolar kazandıracak bir şeye ihtiyacımız var.
Her yeni günde yüzlerce kez vurdular ama kaya bana mısın demedi.
Çok çalıştık. Ciddi ilerleme yok. Bilmiyorum, başaramayabiliriz.
elli bini kaybedersek bırakırım.
Ian gücünün yetmeyeceğini anladı. Lazım olan şey bilgiydi.
Cevap burada olmalı. Aa, kayalarla ilgili bir kitap. Görevimizle ilgili olan sayfaları koparıp aldım. Kaldıraç kullanmak gerekiyor yazıyor.
Sence buraya sığar mı? Evet be.
Şu tarafa itsene, ben de üstüne ağırlık koyarım. Kımıldamıyor ki.
Ama yine de kayada bir delik bile açamadılar.
Tam eziyet. Senden bıktım Kaya. Yeter ama.
Kaya ağır olduğu için kaldıramıyorlardı. İki gün kala Ian cevabı bulmak için kitabına geri döndü.
Burada başka bir resim daha bulmayı başardım. Kayadaki zayıf noktaya keskiyle vurmamız gerekiyormuş. İşte zayıf nokta bu bence. Ha, açılıyor işte. Şuna baksana. Lenny kocaman kaya ikiye ayrılıyor. Evet. Bugün cidden yüz bin dolar kazanabiliriz. Hiç hareket etmiyor.
Mahkumlar, dokuzuncu saatiniz doldu.
Dostum, çok iyi gidiyorduk ama süre bitti.
Neredeyse kırdık sayılır. İş son güne kaldı. Ne sağlam bir kayaymış bu.
Aynen öyle.
Beklediğimden çok daha zor çıktı. Bana kalırsa şu anda şansımız yarı yarıya.
Artık hazırım.
Mahkumlar, havalandırma vakti.
Hazırlanın.
Kaya katletme zamanı.
Bu kaya paramparça olacak hanımlar beyler.
Son saatiniz şimdi başlıyor.
Devam et. Yanındayım.
Biraz daha derine inmemiz gerekiyor.
Yanındayım, tamam.
Çok kalın bir kaya bu. Çıkaralım şunu artık. Şuna bir bak. Anahtarı bulduk mu? Hadi artık.
Evet.
Anahtar burada olmalı.
otuz dakikanız kaldı.
Hadi biraz hızlanalım.
yüz bin dolarla aramızdaki yegane şey bu kaya.
on beş dakikanız kaldı. on dakikanız kaldı.
Evet.
İnanmıyorum, anahtar çıktı. Aa, işte bu.
Evet. Tam yüz bin dolar işte burada. Gel buraya. Huu! Budur. Evet.
yüz bin dolarlık ödül resmen sizin.
İşte budur.
Alalım parayı.
İşte bu be.
Yüz bin dostum.
Polis ve mahkum.
Polis ve mahkum bebek sonsuza kadar.
doksanıncı gün etabını duymaya hazır mısınız bakalım millet?
Evet.
Evet. Size sunacağım şey aslında hiçbir şey. Çünkü doksan dokuzuncu gün için size aşırı fena bir şey planladık. Sonra görüşürüz.
Vay be.
doksan dokuzuncu gün ne olacak?
Bu video boyunca Ian hep o mahkum alışkanlıklarına sadık kaldı.
Kitap çalarken zaman nasıl da geçiyor.
Ama doksan dokuzuncu günde ödül havuzundaki bütün parayı çalma fırsatı olacak.
Bugün doksan birinci gün. Ama en önemlisi bugün Ian'ın doğum günü.
Koğuş arkadaşımdan güzel bir sürprizle uyandım. Ne iyi bir adam. Üçüncü kez doğum günümü hapiste geçirdiğime inanamıyorum. Ama en azından iyi bir koğuş arkadaşım var.
Ama doksan günü geride bırakmalarına rağmen son on günün yüz günlük cezalarının en zor kısmı olacağını tahmin etmiyordu tabii.
Yavaş ilerliyoruz. Burada vakit geçirmek için yeni yollar arıyoruz.
Yapacak başka bir şey yok.
Kütüphaneye erişimin var değil mi?
Kütüphaneyi komple boşaltsam yapacak işimiz olur.
<laughs> Bilgisayarı da çıkarırsan aşırı komik olur. Çok harika olurdu.
Açıkçası onları suçlamıyorum. Çünkü burası ceza süresini uzatmayan tek hapishane.
Yarın erken kalkıp alacağım. Bilgisayar operasyonu başlasın.
Delisin sen.
Dükkanı açtık. İşte böyle.
Aferin sana.
Artık işimiz var koçum. <laughs> Yapacak yeni bir işimiz oldu.
Normalde hırsızlık yaptıkları için ceza verirdim ama doksan dokuzuncu gün yaklaştığı için biraz beklemek istedim.
Bugün bunu sandalye olarak içeri koyalım.
Bilgisayarın önüne koyabiliriz.
Evet, bu güzel olur.
Buyur.
Müdür Jimmy, bu hafta senden intikam almak için her şeyi yapıyoruz. Kardeş gibi böyle yan yana oturabiliriz.
Selam kanka.
Bu video boyunca bir polisle bir mahkumu birbirine yaklaştıran o şeyin hırsızlık olmasının şairane bir yanı var bence.
Lenny'nin biraz da olsa karanlık tarafa geçtiğini görmek güzel. Bu sefer kuralları çiğnemem için o da beni teşvik ediyor. <laughs> Bugün avlu süremizi uzatıyoruz.
Süre doldu. Lütfen içeri girin.
Aha!
Mahkumlar bir kez daha kazandı.
Tam bir baş belası.
Evet, buna alıştım. Artık gayet rahatım da. Bir polis olarak bu deneyimi yaşadığım için mutluyum. Parmaklıkların diğer tarafında olmanın ne demek olduğunu gayet iyi anladım. Hiç pişman değilim.
Ama bu doksan dokuz gün boyunca kurdukları üst bağı en üst seviyede test edeceğimi iki mahkum da bilmiyordu. Baylar, baylar, baylar.
Vay vay vay.
doksan dokuz gün önce tanışmıyordunuz. Buradan çıkınca arkadaş kalacak mısınız?
Ah evet.
Kesinlikle yakınız.
Bakalım son etap bu tuhaf durumu değiştirecek.
Oh.
Ah, yine başlıyoruz işte.
Bütün bu video boyunca tamamen farklı geçmişlerden gelen iki insanın nasıl anlaştığını gördük. Pek çok iniş çıkış yaşadınız ve her şey işte bu son güne bağlı.
Vay be.
Ve bu yüzden önümüzdeki yirmi dört saat boyunca ikinizi de iki ayrı tecrit hücresine yerleştiriyorum.
Müdür Jimmy, iki ayrı hücre mi?
Ama bu sefer bir fark var. Çünkü hücrelerinizin her birinde bir buton var. yirmi dört saat dolmadan ikinizden biri o butona basarsa hücreden hemen çıkıp dört yüz seksen bin dolarlık ödül havuzunun tamamını alabilir. Böylece diğer mahkumun parasını da çalmış olur. Bakalım böyle bir karar verecek misiniz?
Bu çok pis ya.
Bence basmazsın ama kendine şunu sorman gerek. O basar mı? Tıpkı kitapları, filmleri çaldığı gibi. Eğer basarsa ondan önce sen mi basmalısın?
Aile ziyareti sırasında hücre cezası yüzünden çok ağlamıştı. Orası doğru tabii. Ve şey diyordu.
Üstüne para verseniz de bir daha o hücreye girmem.
Şimdi buradan çıkman için dört yüz seksen bin dolar veriyorum.
Biliyorum, o yüzden çok cazip bir teklif.
Tahmin ediyorum.
Bence basar. Bence basabilir.
Sence basar mı? Ben olsam ondan önce basar.
Ah, tamam.
Bir isteğin?
Aa, özgürlük.
Aa, tabii, düğmeye basman yeter.
Aa,
Tamam, yirmi dört saat şimdi başladı. Ve son bir şey daha. Diğer mahkumun gidip gitmediğini zamanlayıcı sona erene kadar öğrenmeniz mümkün olmayacak.
Of ya, of ya.
çok kötü. dört yüz seksen bin dolar kazandıracak kırmızı bir düğmeyi bir suçluya emanet etmek ne kadar akıllıcaydı emin değilim. Yani dolandırıcılıktan hapse girmiş birine bu biraz cazip gelebilir, değil mi?
Ian'ın dayanamayacağından endişeliyim. Bu parayı ona emanet edebilir miyim hiç bilmiyorum.
Videoda o kadar çok şey yaşadılar ki birbirlerini satmazlar gibi geliyor. Ama bana kalırsa tecritte uzun süre yalnız kalmak insanın bakış açısını biraz değiştirebilir sanki.
Bence biri basıyor.
Bu benim ilk tecrit deneyimim. Ian'ın ikincisi ve dar alanlardan hiç hoşlanmıyor.
Böyle küçük ve sıkışık yerlerde olmayı sevmiyorum. Bu hiç bana göre değil.
Şunu unutmayın, istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Sadece o butona basmanız yeter.
Açıkçası ben bu sayacı görmek istemiyorum. Çünkü baktıkça bile geriliyorum. O yüzden şu çöp poşetlerinden birini alıp saatin üstünü kapatacağım. Bari görmeyeyim.
Ama o küplerin içinde oturdukça partnerinin payına düşen parayı da almak cazip gelmeye başladı.
Eğer bu kırmızı düğmeye basarsam tüm tazminatımı tek hamlede ödeyebilirim. Hapisten çıktığımda yarım milyon borcum vardı. Şu düğmeye bastığım anda geçmişteki her şeyi düzeltebilirim.
dört yüz seksen bin dolarla yapabileceğim pek çok şey var tabii.
Çocuklarım için eğitim, kendim ve eşim için yeni bir araba, belki bir ev. Hepsi tek bir butonla.
Butona basıp dört yüz seksen bin doları alıp bütün borcumu kapatıp Lenny'i satmak mı? Belki olabilir.
Ian parayı düşündükçe ödülü kendisinin hak ettiğine inandı.
Açıkçası bu yüz günde Lenny'den çok daha kötü zaman geçirdiğimi düşünüyorum. Özellikle de ailemle görüşme hakkım olmadığı için. Neden Lenny benden yarı yarıya az tecrit cezası çekiyor? Bu mantıklı değil.
Eğer giderse çok üzülürüm. Ben de en az onun kadar emek verdim. yirmi dört saate bile dayanamıyorsa o zaman hala eski mahkum kafasında demektir. Başka açıklaması yok.
Yeterince kazık yedim zaten. Yeter artık.
İyi geceler.
Umarım bu bittiğinde Ian hala burada olur.
Yüzüncü gün ve her şey son yirmi dört saate bağlı. Tecritteki mahkumlar lütfen ortaya gelin. Tekrar ediyorum. Tecritte olan mahkum varsa lütfen ortaya gelin. Hapishanenin iki tarafını ayıran siyah perdeler kapalı. İkiniz de eğer buradaysanız ödül havuzunu eşit olarak bölüşeceksiniz ama sadece biri gelirse o zaman yüz günü boşuna hapiste geçirmiş olursunuz. Üç, iki, bir. Açın perdeleri.
Evet!
Evet.
Evet!
İşte bu.
Evet, evet, evet!
Birbirlerini satmadılar demek.
Adamsın!
Al işte bu senin iki yüz kırk bin doların. Ama birazını düşürdü. Ve kutlama için ailelerinizi getirdik.
Evet.
Artık özgürsünüz baylar.
<laughs> Gel buraya. Seni seviyorum.
Umarım bir daha asla hapse girmezsiniz. Bildirimleri açmayı unutma. Her cumartesi video yüklüyoruz. Ne kadar mutlu olduklarına baksanıza. Harikaydı. Ben bu videoyu sevdim. Ve unutma, hala su takımı için bağış topluyoruz. Ortalama bir dolarlık bağış bir kişiye bir yıl temiz su demek.